Kurgunun ayrı bir dünyası gerçekten var. Ama bu sizin iç dünyanızla alakalı bir durum. Yani senarist yazar, yönetmen çeker. İşte o zaman gerçeklerle yüzleşiyorsunuz. Siz kendi kafanızda şöyle olsaydı, böyle olsaydı diyorsunuz ama önünüze gelen malzemeyle, önünüze gelen sahneyle, önünüze gelen çekimle yüz yüze kaldığınızda dünyanız başınıza da yıkılabiliyor. Bu dünyaya ortak olduğunuz için şükredebiliyorsunuz. Ben Ömer Cebeci. 2006 senesinde İstanbul'a geldim. Aslen Ankara'daydım. Orada büyüdüm. Alakam yoktu yani. Sektörle sektörün ne olduğunu bilmiyordum. Dayımların ufak bir yapımcılık macerasıyla beraber benim de İstanbul'a gelişim başladı. 2007 senesinde kurgu yönetmenlerin yanında operatörlük yapıyorduk. Yani onlar bize buradan kes, buradan kesme, buradan biç. Hep böyle Yeşilçam'da kurgu yapmış üstadların yanında bir nevi operatörlük yaparken Tomris Giritlioğlu'yla tanıştım. Tomris Hanım Asi dizisinin fragmanını yapmak istediğini söyledi. Ben de onun yanında bir operatör olarak oturdum. Gene Tomris Hanım buradan keselim, buradan keselim derken biz seninle çok iyi anlaştık dedi. Ben de seni de Asi dizisine götürmek istiyorum. Orada kurgu yapmanı istiyorum dedi. Bilgisayarı biliyorsun, programı kullanmayı biliyorsun ama bir operatörlük yapıyorsun. O zaman bildiğin buydu. Çok daha aslında onun öncesinde ustalarla tabii ki çalıştık. Onlar kurgu yönetmenliği yapıyordu. Biz makine başında operatördük. Gördükçe onlardan öğrendik. O şekilde başladım profesyonel hayatıma. Şimdi de Teşkilat dizisinin kurgu yönetmenliğini yapıyorum. Aslında profesyonellik gibi düşünmüyorum. Gönül bağıyla yapıyorum bu işi.
Kurgu yönetmeni aslına bakarsanız şimdi sektör ne yaptığını bilir de izleyenler için televizyonda izledikleri son haline getiren, bunun bütün birimlerinden aslında sorumlu olan, yani color'da da, miksajda da, müzisyenlerle de, bütün herkesle kontak halinde düzgün bir şekilde çalışmayı sağlamanız gerekiyor ki sizin kurgunuzun iyi çıkması, yaptığınız işin kaliteli, izlenebilir olması ve artık 140 dakika, 150 dakika diziler yaptığımız için bütün her şeyi kontrol etmeniz gerekiyor. Bunların hepsiyle doğru duyguda, eşit duyguda çalışan, doğru anlamda yayına sokabilmek için uğraşan kişidir. Kurgu yönetmeni aslında projenin en başından hikayeye ortak olmalı. Ama bizim sektörde öyle bir durum yok. Kurgu, mix, müzisyen en sonda akıllara gelen bir kısım ama sektörün yaptığı en büyük yanlış bu oluyor. Çünkü siz hikayeye dahil etmiyorsunuz. Hikayenin sonunda diyorsunuz ki biz böyle bir şey yaptık. Yapılan, kurulan dünyaya 3 ay sonra ortak olmaya başlıyorsun. En başından aslında hikayeye girebilmiş olsan çok daha farklı bir durum olur. Kurguyu yaparken bir kurgunun öncesi ve bir de sonrası var. Öncesinde aslında bizim dirsek teması halinde olduğumuz tek kişi var. O da yönetmen. Yönetmen çeker, biz bağlarız. Yönetmenle otururuz, bölümü izleriz. Yönetmen orada çektiğiyle vedalaşır. Biz yaptığımızda hala vedalaşmamış oluruz. Çünkü siz haftalık bir şey yetiştirmeye çalıştığınız için bazen doğru duygu da yakalayamıyor olabilirsiniz bazı sahnelerde. Dışarıdan bir gözün görmesi, proje koordinatörleri, senaristler, yapımcılar, işte revizyonlar geliyor, notlar geliyor. Bunları da yaptıktan sonra bu işin asıl post prodüksiyon kısmı buradan başlıyor. Color'a giriyor, miksaja giriyor, efekte gidiyor, müzisyene gidiyor. Sonra arkasında bunların hepsi toplanıyor. İşte o kaset basma olayı burada başlıyor. İlk dikkat ettiğimiz şey aslında yönetmenin senaryoya kattığı, senaryonun da yönetmene kattığı dünyada sen ne kadar varsın. Önemli olan iyi bir senaryo, ne çektiğini bilen bir yönetmenle çalışmak bizim için her zaman çok daha kolay oluyor. Yönetmenin kurduğu dünyaya ortak olmaya çalışıyorsun. Burada görüntü de, oyuncunun ses tonu da seni etkileyebiliyor.
Aslında o dünyayı yavaş yavaş kuruyorsun. Yapıyorsun, bozuyorsun, yapıyorsun, bozuyorsun, yapıyorsun, bozuyorsun. Yani sahneyi bağlıyorsun, gidiyorsun, yatıyorsun, geliyorsun. Ertesi gün kendinden nefret ediyorsun. Yani uyandıktan sonraki psikolojinizle bir önceki gün psikolojiniz aynı olmayabiliyor. Belli bir ritme, belli bir duyguya sabitlenmesi için biraz haşır neşir olmak gerekiyor. Yani ilk dikkat ettiğimiz diye bir şey yok aslında. Dizinin bir bölümü baştan sona oluştuğunda doğru hamleleri yapmaya çalışıyorsun. Bazen çok kat atıyorsun. Bazen oyuncu öyle bir oynuyor ki sen izlerken oyuncunun oyununu kat atmayı unutuyorsun. Yani ihtiyaç duymuyorsun aslında. Biz bir ritim yakalamaya çalışıyoruz elbette. Ama doğru ritmi yakalamak, oyuncunun sahnedeki performansı, yönetmenin ritmi, senaryonun ritmi ve yaptığınız kurgunun ritmi hepsinin ortak olması gerekiyor. Aslında senaryo yazılmış, oyuncu oynamış, yönetmen çekmiş. İşte dediğim gibi yönetmenin dünyasına ortak olmak, senaristin dünyasına ortak olmak, oyuncunun performansına ortak olmak bu ritmi belirlemekteki en büyük etkenlerden bir tanesi. Kurgucu kendi bir dünya kurgulayabilmeli ama yönetmenin ve senaristin buluştuğu noktaya hizmet ederek bu dünyayı kurmalı. Senaryo sizin için bir veridir ama yönetmen size o verinin içinde doğru duyguyu gönderemediyse siz o dünyada ne yapsanız da o dünya toparlanmıyor. Bir kurgucu bir filmi kurtaramaz. Kötü çekilen kötü çekilmiştir. Dahası olmaz. Evet, nokta atışları yapabilir. İzlerken keyifli bir hale getirebilir. Ama kötü çekilen bir iş varsa kötüdür. Yönetmenin kendiyle hesaplaştığı yer kurgu odasıdır. İyi çekilen bir şey çok daha iyi olur. Ama bir kurgucu bir filmi kurtaramaz. Bir yönetmen aslında kurguyu kurgucudan çok daha iyi bilmeli. Çünkü buraya düzgün bir malzeme göndermek istiyorsa kurgucudan çok daha iyi bilmeli. Evet, kurgucular yönetmen olabilir. Ben de yönetmen olmak istiyorum. Hayallerim arasında, hedeflerim arasında. Ama tabii önünüze gelen malzemeyi kurgulamakla başkasının önüne kurgulanacak malzemeyi göndermek, bu aradaki farkı anlayabilmek çok önemli.
Bir yerden sonra kurgu bilen bir yönetmen kurguda ne kadarın çözüleceğini zaten bilir. Ama bir yerden sonra <laughs> zaman sıkıştıkça bu kurguda çözülür, bu kurguda çözülür, bu kurguda çözülür denildikçe <laughs> bir gün gerçekten setten malzeme gelmeyecek. Siz çözersiniz diyecek. Biz de boş boş ekranlara bakacağız. Ne gönderdiniz ki diyeceğiz. Yönetmen kurguyu biliyorsa orada kurguda çözülür cümlesini sette bir yönetmenin kurması kadar doğal bir şey yok. Bir sahne içinde tercih yapmak zorunda kalsaydım asla devamlılık benim umurumda olmazdı. Duygu her zaman bu işte olmazsa olmazı. Tamamen duygu odaklı kurgu yaptığımız için yani devamlılık bir yerde hiç belli olmayan, duygusuna kapıldığınız vakit arkadaki devamlılık ne seyirciyi çok ilgilendiriyor ne sizi çok ilgilendiriyor. Önemli olan işin duygu performansı. Sahne atmak aslında çok zor bir şey. Ama bir yerde gerçekten ritmik bir şey yaptığınızda siz senaryoda okurken gözünüzde 4x, 5x okuyorsunuz. Ama görsele döndüğünde 0.5x'e düşüyor. Slow motion gibi, yüksek kare gibi aslında. Bir yerde artık siz de izlerken sıkılıyorsunuz. Zaten çok iyi anlaşabildiğiniz bir yapımcı, bir yönetmen varsa bir yerden sonra kurguda bu kısmı neden attın cümlesini de sormuyor. Çekerken ondan rahatsız oluyor. Senin orada atacağını biliyor ve atıyorsunuz. Sahnede atıyorsunuz. Bazen gerçekten yönetmenle editör arasında bir çatışma oluyor. Bazen siz onun ona hizmet etmediğini düşünüyorsunuz. Ağdalı bir şekilde anlatmaktansa bunu buradan attığımızda daha ritmik bir hale gelecek diye doğru cümleleri birbirinize kuruyorsunuz. Bir bölümde ana hikaye 15 dakika. O ana hikayeyi kurup arkasından öbür bölümü birleştirip bir tek sahne atmak değil, bölüm atmışlığımız da var. Teşkilat dizisine dahil olmam şu şekilde oldu. Ben aslında Teşkilat'ın 15. bölümünde kurgusunun başına oturdum. Supervisor'lık yaptığım için onun öncesinde işte Maraşlı diye bir işimiz vardı. Maraşlı bittikten sonra dediler ki bundan sonraki işimiz Teşkilat ve macera bu şekilde başladı.
Teşkilat için yani ayrı bir özel tim kurmadık <laughs> isminden de dolayı. Sadece profesyonel olan, işine saygı duyan, gerçekten bir yerde sizinle sorunsuz şekilde çalışacak insanları tercih ediyoruz. Bu da zaten yıllardır beraber çalıştığımız insanlar bizim önceliğimiz oluyor. Ve tabii ki profesyonel kişiler her zaman işini iyi yaptığını düşündüğümüz kişilerle ortak bir çalışma bizim için her zaman keyifli oluyor. Teşkilatı kurgu olarak diğer işlerden ayıran en büyük özellik çok daha aksiyonel bir iş olması. Tabii ki bölümlerin içinde ana karakterlerin kendi hikayelerinde olan duygusal sahneler var. Bu normal dizilere göre çok daha düşük. Teşkilatın aksiyon olması bizim elimizi aslında çok daha güçlendiriyor. Benim için böyle bir koca bir okyanus gibi oluyor teşkilat. İstediğim şekilde istediğim katı atabiliyorum. Senaristlerinden de kaynaklanan biraz bizim beynimizi yakıyor. <laughs> Biraz etemi yakalayabilmek için biz de özgür davranıyoruz işin açıkçası. Aslında özgürce kurgu yapmak dışarıda başka herhangi bir işten sizi ayırıyor. Özgür olmanız bu sektörde çok önemli. Aslında Teşkilat dizisinde dikkat ettiğimiz noktalar kurguda zaten standart. Dikkat etmeniz gereken birçok etken var ama yaptığınız iş duygu işi olduğu için bir çatışmanın da duygusu var, bir operasyon sahnesinde duygusu var, bir aşk sahnesinin de duygusu var. En önemli dikkat ettiğimiz şey gerçekten oyuncunun duygusunu alabilmek. Kurgu yaparken bütün oyuncuları sevmek ve merakla izlemek zorundasınız. Ya da kendinizi kaptırmak diyelim buna. Çünkü seyirci gibi izlemediğiniz vakit doğru bir şey yapmıyorsunuz. Yani bütün karakterler kendi içinde hepsi özel bizim için. Yani ama kendimle bağdaştırdığım Uzay karakteri, kafasının biraz kırık olması, biraz kendi başına kaldığında bütün teknik operasyonu çözebilmesi. Ama onun dışında Serdar, Zehra, Hakkı Dayı, Hulki, Pınar, bunlar da merak ettiğimiz, hikayesine ortak olmak istediğimiz karakterler. Biraz milli duyguların ağır bastığı bir dizi olduğu için çok daha dikkat etmeniz gerekiyor. Danışmanlarla, proje koordinatörleriyle, üstlerinizle, yönetmenle, senaristle tartışmanız gerekiyor. Çünkü devleti tanıttığınız, anlattığınız, belki %1'ini anlatıyorsun ama o %1'ini de anlatırken çok dikkat etmeniz gereken noktalar var.
Teşkilat bizi özgür kılan işlerden biri olduğu için ekipçe bir iş, takım halinde yaptığınız için, biz hep takım halinde çalışmaktan keyif aldığımız için ben bu ekipte olmaktan çok mutluyum. Ülkemizde bu işte biraz amatörce gidiyor. Para odaklı gittiği için birileri hadi koştur koştur aşiret dizisi çekiyor. Birileri gidiyor koştur koştur psikolojik iş çekiyor. Birileri gidiyor koştur koştur polisiye çekiyor. O anki artık ülkenin psikolojisine göre mi belirleniyor bilmiyorum. Ama okuduğunuz senaryodan etkilendiğiniz oluyor. Allah diyorsun, tamam nefis bir iş ama gelen görüntülerle eyvah diyorsun. Ve moralim bozuluyor. Güzel bir eser kendimce üretecektim. Keşke böyle olmasaydı diyorsun. Bir şekilde bitiriyorsun. Yetiştirmek zorunda olduğun bir bölüm varsa ve bu süreler bütün sektörün derdi. Bir yerden sonra o noktaya kendini hiç getirmiyorsun. Yani yatakta şu sahneyi daha iyi yapsaydım demiyorsun. Zaten uyumuyorsun. <laughs> O aradaki 2-3 saatlik uykularda da uykunu almaya çalışıyorsun. O an orada yapıp vedalaşman gerekiyor. Çoğumuz zaten stüdyolarda yattığımız zamanlar oluyor. 52 gün stüdyodan çıkmadığım ama hiç fark etmediğim, ben kaç gündür buradayım diye sorduğumda abi bir 50 gün oldu falan dediklerinde 50 gündür buradaymışım cümlesini kurabiliyorum. Her şeyle vedalaşmanız gerekiyor. Yaptığınız kurgu okeyletmeniz gerekiyor. Sizin için de bitmesi gerekiyor. Yani dışarıya iş bırakmamanız <laughs> gerekiyor. Kurgu hayatımızın %99.9'unu kapsıyor. Aslında bir deli işi. 5 dakikalık bir sahne için bir gün uğraşabiliyorsunuz. Para kazanıyorsunuz evet, ama o parayı harcayacak zamanınız yok. Harcayacak gününüz yok. Böyle bir sahilde bir çay içme şansınız bile olmayabiliyor. Ailenizin özel günlerini, her şeyi, bunların hepsinden mahrum kalabiliyorsunuz. Ben kurgu yönetmeni olduğumu çocuğumun doğum gününe gidemediğimde anlamıştım gerçekten. Yani o zamana kadar bu benim mesleğim, doğrusu bu. Kendi açımdan zevk alıyorum. Ama bir yandan da böyle bir hastalık gibi. Bir giriyorsunuz, çıkamıyorsunuz.
Sinema kurgusuyla dizi kurgusu arasında çok büyük bir fark var. Aslında biz dizilerde kaseti yetiştirmek adına iş yapıyoruz. Sinemada çok daha doğru zamanda doğru düşünceye sahip olma şansın var. Gün olarak da, çalışma saati olarak da. Ama dizilerde öyle bir şansın yok. Diziler 140 dakika ve bunu haftalık yapman gerekiyor. Tabii ki ben bunu tek başıma yapmıyorum. Benimle beraber çalışan, işini doğru yaptığını düşündüğüm iş arkadaşlarımla ben bunu yapıyorum. Set bir yandan devam ediyor. Elinizde yeterli stok bölümünüz yok. Çünkü 2,5 günde aslında sizin o kurguyu yapmanız gerekiyor. 2,5 günde yaptığınız kurgudan hiçbir şekilde zevk alamazsınız zaten. Ama haftalık yayında bunu yapmak zorundasınız ve bunu %5 hatayla kendi açımdan da çalıştığım birimler açısından da, çünkü bir şeyi yetiştirmeye çalışıyorsunuz. En kötü olan da yetiştirmeye çalışıp vedalaşamadığınız iştir. Ben sadece yaptığım işte doğru olduğuna inandığım noktada vedalaşabiliyorum. Benim en çok projeyle vedalaşamadığımdan iş arkadaşlarım şikayetçi. Ben vedalaşamıyorum yaptığım işle. Çünkü içime sinmediği bir şeyi yayına çıkartmak benim iş ahlakıma biraz ters. Çok iyi kurgucular var gerçekten, benim de örnek aldığım. İnsanlık olarak da, iş olarak da nefis iş çıkartan kurgucular, kurgu yönetmenleri var. Sinema, dizi sektöründe çok iyi bir noktada olabiliriz ama bizim kurgucularımızın ülkemiz dışında çok da PR'ının yapıldığına inanmıyorum. Tabii ki teknolojiyi takip ediyorsunuz ama yaptığınız işin programının güncel versiyonları oluyor. Bu çok da altyapı olarak değişmeyen, görsel olarak değişen program oluyor. Birçok program var. Biz tercih ettiğimiz programlarda çalışıyoruz. Zaten kurguyla alakalı olan kısımlarda yeni olan ne varsa onu öğrenmeye ve takip etmeye çalışıyoruz. Abi kardeş ilişkisi gibi ustalarımızla çalıştık. Biz de yanımızdaki, bizimle beraber başlayan arkadaşlarımızla çok samimi bir şekilde, abi kardeş ilişkisi şekilde ona yaptığı yanlışları, kurguda neden bu şekilde bağlanmaz, neden bu şekilde bağlanır kısmını çok böyle Kişinin onun anlayış durumuna, psikolojisine göre çok böyle tatlı bir yerden anlatmaya çalışıyoruz. <laughs> Bazen anlamayanlar tabii ki oluyor. Bir yerde kendini de kontrol etmek zorundasın ama gerildiğin noktalar da oluyor. Yani hani böyle çok mütevazi olmayacağım. Tabii ki böyle durumlar da oluyor. Ama mümkün olduğunca biz saygılı davranmaya çalışıyoruz. Bizden yaşça küçük de olsa, büyük de olsa çalıştığımız birimlerdeki herkes saygılı davranıyor. Bizden sonra gelecek olan editörlerin, kurgu yönetmenlerinin kendileri geliştirmeleri için sadece yaptıkları işe saygı duymaları gerekiyor. Çünkü bu iş sabah 9, akşam 6 işi değil. Bu işin gecesi yok, gündüzü yok. Sizi hayatınızdaki birçok şeyden mahrum bırakabilecek ama bir o kadar da zevk alabileceğiniz bir iş. Siz buna saygı duyduğunuzda bu zaten size bir şeyler katacaktır. Kurgu konusunda kendini geliştirmek isteyen gençlere birçok tavsiyem olur ama paraya değil de yaptığı işe saygı duyması gerekiyor. Hiçbir şekilde oldum dememesi gerekiyor. Onun dışında bolca film izlemesi. Bu film izleme duygunuzu profesyonel hayata geçtiğinizde kaybediyorsunuz. O kaybedene kadar film arşivinizin yüksek olması gerekiyor. Sürekli iyi, kötü, kısa, uzun demeden bütün filmleri izlemeye çalışmanız gerekiyor. Temel bilgilerin tamamını üniversitelerde öğrenebiliyorsunuz ama önemli olan o sahada o tozu yutmak. Üniversitelerin stüdyolarla, post prodüksiyon supervisorlarıyla, kurgu yönetmenleriyle, final mix yapanlarla, color'cılarla dirsek temas halinde olması gerekiyor. Eğer bir post prodüksiyon çalışanı yapmak istiyorsanız bütün birimlerle doğru kontağı kurmanız gerekiyor. Her şeyin bir ritmi var. Yönetmenin bir ritmi var, senaryonun bir ritmi var, oyuncunun bir ritmi var. Biz en iyi şekilde bunu kurgulamaya çalışıyoruz. Bir film izlerken artık ben dalamıyorum. Çünkü o iş işte nasıl çekilmiş, yönetmen nasıl çekmiş, ne tür bir müzik kullanılmış, sahnelerin kendi içindeki yoğunluğu, trafiği, kurgusu nasıl yapılmış, bunlara dikkat ediyorsun. Artık film izleme zevki bir yerden sonra gidiyor.
Zevk almaktan ziyade işime nasıl katkıda bulunurum, kendimi daha fazla nasıl geliştirebilirim olarak bakıyorsunuz. Ben sadece çocuğumun doğum videosu var. Onu izlerken artık bir sinema gibi geliyor bana.